SSK, Bağ-Kur, 4C, EYT'lisine müjde geldi. Sabah 6.30'da duyuruldu, 7500 TL maaş artı promosyon. 17 ila 28 Eylül tarihinde cepler dolacak. Eylül ayı itibarıyla bankalar, emeklilere özel çeşitli avantajlar ve teklifler sunarak bu müşteri kitlesini kendilerine çekmeye çalışıyor. Emekliler ise kendi ihtiyaçları ve tercihleri doğrultusunda en cazip teklifi seçmeye çalışıyorlar. Ayrıca temmuzda maaşlara gelen zam düzenlemesi de rekabeti kızıştırdı. Başvuranlar maaşa ek promosyon ödemesini kapıyor. İşte detayları. Eylül ayı ile birlikte bankalar, emekliler için özel avantajlar ve teklifler sunarak bu önemli müşteri kitlesini bünyelerine çekmeye odaklanıyorlar. Bu sürece ek bir ivme kazandıran faktör ise temmuz ayında maaşlara yapılan zam düzenlemesi oldu. Emekliler, promosyon ödemelerini alabilmek için başvurduklarında maaşlarına ek bir gelir elde ediyorlar. Örneğin maaş ödemesi cumartesi gününe rastlayan emekli hak sahipleri cuma günü maaşlarını alırken pazar gününe rastlayanlar ise pazartesi günü ödemelerini alıyor. Eylül ayı zamlı maaşlar ne zaman yatacak? Normal şartlarda emekli maaşları tahsis numarasının son hanesine göre yatırılmaktadır. Emekli maaşı ödemesi tarihi cumartesi gününe rastlayan hak sahiplerinin ödemesi cuma, pazar gününe rastlayanların ödemesi ise pazartesi yapılıyor. SSK'lı emekliler her ayın 17 ila 26'sı arasında, Bağkurlular ise her ayın 25 ila 28 arasında emekli maaşı ödemesini alıyor. SSK EMEKLİLERİNDE ödeme takvimi. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 9 olanlar ayın 17'sinde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 7 olanlar ayın 18'inde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 5 olanlar ayın 19'unda. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 3 olanlar ayın 20'sinde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 1 olanlar ayın 21'sinde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 8 olanlar ayın 22'sinde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 6 olanlar ayın 23'ünde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 4 olanlar ayın 24'ünde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 2 olanlar ayın 25'inde. Kanatlı para tahsis numarası son rakamı 0 olanlar ayın 26'sında maaş ödemelerini alıyor.